Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yine sizlerden gelen, özellikle şu son birkaç gündür e, danışanlarımın çok e, talep ettiği, istediği bir konu üzerinde bir açılım yapacağım. E, üçlü ilişkiler üzerine, yani yasak ilişkilerde önümüzdeki günler neler yaşanacak, bakalım gidişat ne olacak sorusuna bir cevap arayacağız hep birlikte benim özel melek kartlarımla. Evet, haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi bakalım bakalım yasak ilişkilerde neler yaşanacak, neler olacakmış sorusuna benim kartlarımdan nasıl bir cevap gelecekmiş diyorum ve kesiyorum bakalım. Evet, sizler her zaman olduğu gibi kartlarıma niyetleniyorsunuz, odaklanıyorsunuz. Kendinizi eril enerjiyseniz dişil enerjiyi, dişil enerjiyseniz eril enerjiyi niyetliyorsunuz. Yasak ilişkinizi niyetliyorsunuz. Ve bakalım bakalım önümüzdeki günlerde ayrıysanız, dargınsanız, kırgınsanız küslükler bitecek mi, ayrılıklar sona erecek mi? Ya da bir şekilde sonuca gitme durumunuz var mı? Görüşme var mı? Ne var ne yok bakalım benim melek kartlarım sizlere nasıl cevap verecekmiş. <clears throat> Evet. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına çekmeye başlıyorum. Evet, bugünkü sorumuz yasak ilişkilerde bakalım dargınlıklar, kırgınlıklar bitecek mi? İletişim sağlanacak mı? Haber var mı? Ya da herhangi bir sonuca gidilecek mi? Ne olacakmış sorusuna benim kartlarımdan bakalım nasıl bir cevap gelecek. Bakın gördüğünüz gibi kendisine attı zaten kartlarım, her zaman olduğu gibi. Yani benim kartım kendisine atıyorsa arkadaşlar mutlaka bir mesaj vereceği içindir. Artık sizler de bunu biliyorsunuz. Evet. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi yine bütünün hayrına olması dileğimle sevgiyle kabul ediyorum. Sizlerin güzel enerjisini alıyorum. Bakalım bakalım yasak ilişkiler için benim kartlarımdan ne gibi mesajlar gelecekmiş. Bakın ne kadar enteresan, görüyor musunuz? Artık kartlarımı sürekli izleyen abonelerim çok iyi biliyorlar. Yani daha yasak ilişkiye açtım. Nasıl belli? Bakın boşanma kartı, aile kartı. Bakın bu kadar mı yan yana gelir? Bakın boşanma kartı, aile kartı ve hastalıklı ve takıntılı bir ilişki kartı. Yani şimdi <coughs> çok pardon, çok özür diliyorum.
Bugün hava çok güzeldi. Biraz dondurmayı kaçırdım söyleme sayıp. Şimdi olan bana oldu. <coughs> Sesim ve öksürük, yani sigara değil arkadaşlar. Tamam, sigaranın da etkisi var biliyorum ama ne yapayım işte, bırakamıyorum. Kaç kere denedim, olmuyor. <coughs> Evet, devam ediyorum. Bu arada çok özür diliyorum sizden. Evet, hadi bakalım bakalım. Kartlarımız nasıl cevap verecek sizlere. Şimdi bakın arkadaşlar, e, yasak ilişki olduğu ne kadar belli. Daha kartları açarken, şimdi bu hastalıklı ve takıntılı ilişkiyi söylüyordum size. Şimdi hastalıklı ve takıntılı ilişki dediğim zaman benim danışanlarım diyor ki aa abla ben hasta mıyım falan. Ya arkadaşlar tabii ki öyle bir şey yok, hasta değilsiniz ama şimdi e, aklımızda sürekli düşündüğümüz, takıntı yaptığımız kişiyle ilgili ne yaparız? Aa ne yaptı, ne etti, nerede, kimle, kimle konuşuyor, kim ne ediyor diye, değil mi? Merak ederiz yani, bu da bir takıntıdır yani, hastalık haline gelir hatta e, kimi insanlarda. Bu yüzden ben de bu kartta sürekli yıllardır hep bu tabiri kullandığım için de böyle dilime pelesenk olmuş bir e, konuşma tarzıdır. Yoksa bir hastalıkla alakası yoktur. Şimdi bunu da açıkladıktan sonra hemen devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere sizin yasak ilişkiniz onlu bir zamandan beri olan bir ilişki. İşte on yıl içi, on ay içi, onuncu ay. Bir de o bu uzun zamandan beri gelen bir ilişki de olabilir. O işte onlu bir zaman. Yani zamanlarımı biliyorsunuz artık. Hani on yıldan beri olan bir şey ya da on yıl, yirmi yıl, otuz yıl neyse artık yani. Hani bir on var ama bunun içinde. Böyle bir zamandan beri gelen bir ilişki. Ayrıca bu ilişki de düzensiz de bir ilişki. Bir var bir yok, bir dargın bir barışık, bir geliyor bir gidiyor. Yani hani ne senle ne sensiz gibi. Ne e, bir arada olabiliyorsunuz ne de ayrılabiliyorsunuz. Ee, ve bir şekilde de bakın, eğer ki şu anda yasak ilişkinizde ayrı, dargın, kırgın ya da küsseniz, yani aranızda ya da şehir ya da ülke ya da mesafe var ise altılı bir zamanda kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Altılı bir zaman dilimi içerisinde bir yüz yüze gelmeniz, bir karşılaşmanız söz konusu olacak. Bunun haricinde evet, gerçekten her iki taraf için de konuşuyorum. Hem sizin adınıza hem yasak ilişkiniz adına gerçekten takıntılı bir ilişki yaşıyorsunuz. Yani e, her iki tarafta az önce dediğimi tekrar ediyorum. Birbirinizden kopamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, takıntılı bir ilişki haline girmiş ama ve lakin tarafların her ikisi de evli olabilir ya da taraflardan biri bir aileye sahip olabilir. Zira bir aile veriliyor ama ve lakin bir türlü de gerçekleşmeyen bir boşanma. Yani az önce yine dediğim gibi belki taraflardan biri ayrılmak istiyordur da bir türlü ayrılamıyordur ya da e, bir taraf ayrıldır, yani boşanmıştır, e, diğer taraf hala evlidir gibi bir durum olabilir. Ama ve lakin burada boşanma kartı ters çıktığı için maalesef eğer ki bir ayrılık bekleniyor ise şu anda o ayrılıkta sıkıntı olduğunu da kartlarım veriyor. Yani daha henüz bu yakın zaman dilimi içerisinde böyle bir ayrılık maalesef ki söz konusu değil. Ama ve lakin bakın e, her iki tarafında birbirine karşı duyguları var. Zaafı ve zayıflığı var. Yani bir şekilde bu ilişki e, hani e, nasıl söyleyeyim, biraz e, amiyane bir tabir olacak ama mecburen tabii bunu kullanmak zorundayım. Böyle gizli saklı da olsa bir şekilde devam ediyor ama ve lakin bakın dedikodulara dikkat edin. Çünkü dedikodu kartım çıktı burada. Dedikodu ve kafa karıştıran insanlar. Şimdi bakın e, tedbirli ve dikkatli davranmanızda fayda var. E, çünkü eğer ki hani bir taraflardan bir tarafın ailesi ya da eşi şuyu buyu eğer ki bu ilişkiyi biliyor ise o, o da bir sıkıntı arkadaşlar. Çünkü bakın tekrar bir olay patlak verebilir. Altılı bir zaman dilimi içerisinde lütfen tedbir ve dikkati elden bırakmayın. Mümkün oldukça yasak ilişkinize dair anlaşma yoluna gitmeye bakın. Özellikle hani üzerine gitmeyin çoğu konuda. Çünkü sizin bilmediğiniz bazı sırlar var arkadaşlar. Karşı tarafta var, yasak ilişkinizde var. Ve bu yasak ilişkideki kişi size bir şekilde o sırları açıklayacak. Ama nasıl? Biraz beklemeniz gerekiyor. Ee, evet, her zamanki gibi siz bakın sizde de geldi bu yetersiz bakiye kartımız. Evet, siz diyorsunuz ki ben yasak ilişkime e, kendimden taviz veriyorum, ödün veriyorum, e, fedakarlık yapıyorum ama ondan ben istediğim karşılığı alamıyorum ki yani diye düşünüyorsunuz. Ama ve lakin e, aslında karşı tarafın size anlatamadığı, belki de size söyleyemediği o kadar çok sorunları var ki bakın e, bu yüzden dolayı da biraz sizin anlayışlı olmanızda fayda var. Zira zaten siz bunları öğrendiğiniz zaman belki de çok şaşıracaksınız. Gerçekten şaşıracaksınız ve düşüncelerinizde değişkenlik olacak. Yani bir şeylerin göründüğü gibi olmadığını fark edeceksiniz. Yani görünenin arkasında görünmeyen bir şeylerin olduğunu da göreceksiniz arkadaşlar. Evet, çok sıkıntı yapmışsınız. Özellikle dörtlü bir zaman önce yasak ilişkinizle bağlantılı. Ee, belki dört gün, dört hafta, dört ay içi ya da dört yıl içinden beridir bilemem. Ama dörtlü bir zaman veriliyor. Yani zaman dört burada. Çok sıkıntı yapmışsınız. Özellikle dargın, kırgın, dediğim gibi ayrı olan kişiler, bakın yasak ilişkiniz sizi kaybetmek istemiyor ve sizi kaybetmek istemediği için de bir şekilde sizinle bağlantılı bir yola çıkacak. Sizdeki sıkıntı çok sabırsızsınız. Çok acele ediyorsunuz bir şeyler için. Eğer ki bir mahkeme beklentiniz var ise bakın E, ya da e, karşı tarafta bir anlaşma olup hani size bunun sonu ne olacak? Hani hep diyorsunuz ki işte e, videoda son göremedim. Bakın arkadaşlar, bir son varsa, bir şey varsa zaten ben veriyorum. Ama tabii ki e, hep bunu söylüyorum. Benim e, kartlarım bir yıl içine cevap veriyor. Yani bu e, videoyu izledikten sonraki bir yıllık zaman dilimi içerisine e, konuşur benim kartlarım. Bu yüzden dolayı da bunu göz önüne alırsanız sevinirim. Ve hemen devam ediyorum. Bakın sizin yanınızda olacak. Yani yasak ilişkiniz bir şekilde, eğer dargınlık varsa barışma var, konuşma var. Sizin az önce dediğim gibi e, bilmediğiniz bir sürü şeyi size itiraf etmesi var ve sizin çok şaşırmanız ve üstelik de düşüncelerinizde değişiklik yaşamanız da söz konusu olacak. Ama ve lakin burada en önemli nokta sizin yasak ilişkinizin bir şekilde yanınızda olması. Ha, şimdi şöyle de bir durum var. Eğer ki bir ihanet düşünüyorsanız, hani benden başka da birileri var mı diyorsanız, evet bakın bunda da çok net söylüyorum. Eril enerjide olsa, dişil enerjide olsa belki de görüştüğü, belki de konuştuğu, belki de yazıştığı biri ya da birileri olmuş olabilir. Ama ve lakin şu an için her iki taraf için de konuşuyorum. Erilde de dişilde de nötr olduğunu görüyorum. Çünkü şu an kendisini yalnız ve verimsiz hissediyor. Çünkü neden? Hani bu sizdeki ayrılık süreci içerisinde olmuş bir şey de olabilir. Zira tekrar size geri dönüşü söz konusu olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Ee, umarım bir nebze olsun e, sizlere e, ışık olabilmişimdir. Çok istemiştiniz. Ben de sizin isteğinizi kırmadım ve yasak ilişkiler için bir video çektim. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Umarım kalbinizden, gönlünüzden geçenler gerçekleşir. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.